Sev sev. İnek inek. Hani inek o? Heh. Ne yapıyor be? Kara be ya bu. Kara değil mi oğlum? Aa! Burada da varmış. Aa. Öyle. Gel bakalım. Bak bak bak. Bak. Aha. Girelim mi? Girelim mi?
Ne oğlum o? Keçi mi oğlum o?
Keçi mi? Girelim mi oraya? Girelim bakalım mı?
Çok şaşırdı. Keçi, keçi mi oğlum o?
Gördün mü oğlum? Bunlar hiç görmedi. Keçi keçi. Hadi. Gel oğlum sen. Kuzu da var.
Dur tutuyorum ben dayı.
Allah amma da gelmiyor. Hani çocuğum? Gel. Çağır yavrum gel. Gel gel. Çağır çocuğum sen. Şunu çağır şunu.
Dada.
Gel gel. Gel. Çağır git yakala git. Gel de. Gel sen benim yanıma gel. Gel. Korkma korkma gel. Kuzu nerede kuzu? Hani nerede kuzu? <laughs> Allah. Gel kuzu gel gel. Gel. Çağır şunu.
Dada.
Del del. Gel. Talatöz del. Del de del.
Ah,
Evet evet.
Ah,
Ah. Ah, gel de. Çağırsana oğlum. De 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 de.
Kuzu mu oğlum bunlar? Bak kuzulara bak kuzulara.
Kuzu var, keçi var. Ne
Bak resimlerini görüyordun ya kuzular. Bak bunlar gerçek kuzu. Keçi de var bak keçi de var. Bak keçi oradaki.
Bak keçiye bak. Git şunu çağır gelsin. Şuradan çağır şunu.
Dada.
Del del del. Git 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 git. Git oğlum. Hadi. Git şunu çağır gel de. Gel de.
Dada.
Çağır oğlum sen. Ha.
Dada.
Gel gel gel. Gel. Gel.
Deka.
Hı. Hı, hı. Ver şunu. Göster şunu. Ver gel. Gel de. <laughs> Atıyor. Al al al. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Sev oğlum bunu gel. Oh oh. Bak bak cicik cicik. Ver saman ver ver. Al da. Ha, ha, ha. Versene bir tane daha ver ha. Al da. <laughs> Gel bakalım gel. Dön şimdi tamam. Aha. Ah. Gel de gel de.
Dada.
Şunu sevelim mi şuradakini? Gel şu küçük buzağı sevelim oğlum. Gel çocuğum sen. Oh. <laughs> <laughs> Ver ver elini. Gel gel. Gel gel gel.
Dada.
Del del del.
Bu. Nere?
Orada mı? Benim dediğin köpek orada bak. Daisy.
Ha.
Tamam baba.
Buzağı nerede oğlum buzağı?
Dur saman verecek. Al. <laughs> Ver çocuğum sen.
Oğlum o daha süt emer değil mi?
Saman da yiyor. Bak.
Korkuyor da bir yandan.
<laughs> Hem korkuyor hem.
Bu.
Yem ver yem yem. He, yem yem yem.
Ha? Al yem ver. Al bunu ver, bunu ver. Ha? Al bak. Ha? Ha? Ha?
Evet.
Dada.
Gel gel sen gel.
Kaka.
Gel. Gel. Bak bak. Bak. Cesaretlendi azıcık daha dursa sırtına binecek.
Bu.
He.
Bu
<laughs> Yemi yemi. Mama. Yemiyor mu oğlum?
Bu elini.
Yemek istemiyor mu oğlum?
Bu elini.
Serdar duvara yatıyor. Yemez o gibi. Aha. Aha. Orada da varmış değil mi oğlum? Şapka gidiyor. Orada da var. Orada var ama çalınan içinde alamayız. Çağır çağır gelsin. Dur gidiyor. Dur gidiyor.
Bak oğlum her yerde köpek var değil mi?
Geç bakalım. Biliyor yerine. Bak burada da var. Bak. Çağır şunu gel de.
Dada. Ma. Ali.
Dur be dur be ya ya ana.
Wa.
Bak.
Wa.
Gel. Yemez o, yemez. Gel, gel, gel.
<laughs> Bak köpek mi var oğlum orada?
Orada kuzu da var. Yavru köpek de var. Çağır köpeğini, çağır.
Bak bak köpek geldi oğlum. Bak.
Çağır oğlum. Çağır, çağır, çağır.
Gel de gel de. Gel gel de.
Ha. Hani nerede gidiyor mu? Bak orada da var. Baksana Serdar.
Bunlar kimin?
İsmail'lerin de.
Bak inek var oğlum orada bak. Nerede oğlum inek?
Orada.
Aa.
Gel.
Gideceğim dayı.
Gel.
Git dayı. Aferin oğlum ya.
Çağır şunu, çağır.
Dede.
Çağır, çağır oğlum, çağır. Yürü bakalım ha. Çağır abisi, çağır. Çağır, çağır. Gel de gel. Gel. Çağır. Çağır, çağır.
Hadi. Ayağıma sakın basma.
Nereye gitti o? Çağır Nazlı. Allah o da gidiyor. Yakala şunu zincirin ipinden. Çek, çekmiyorum, çek. Allah bırak gitsin, gelir o.
Doruk gel oğlum buraya. Doruk.
Dur gel. Allah. Oğlum yavaş lan.
Baba. Baba.
Hadi gel.
Dede.
Hadi yürü sen.
Gel gel gel. Çağır çağır.
Doruk yürü sen. Doruk. Doruk. Yürüsene oğlum.
Tamam mı?
Oğlum köpekler saman yemez. Kemik versen onlar. Kemik ver.
Sen biliyorsun ya da. Ha?
Geliyor geliyor geliyor. Gel gel. Gel. Ya gelsene sen, bırak onu, gel. Araba geliyor, araba geliyor. Araba araba.